Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Skibidi Tuvalet videosuyla daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Yeni bir bölüm geldi arkadaşlar. 56. bölüm geldi ve sizlerle beraber ben de ilk defa izleyeceğim. Ama şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Daha önce 55. bölümü izlemeyenler için ve izleyip de arkadaşlar hatırlayamayanlar için önce 55. bölümü izleyeceğiz. Daha sonradan 56. bölümü izleyeceğiz. Bakalım 56. bölümde bizleri neler bekliyor, çok merak ediyorum. Eğer daha çok devamını gelmek istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kesinlikle abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Laf fazla uzatmadan şöyle hatırlamayanlar için ve izleyemeyenler için 55. bölümü tekrardan başlatıyorum. Ve 56'yı da izleyeceğiz bundan sonra arkadaşlar. Evet, burayı hatırladık. Bizim kameraman ordusu gidiyor. Önde de tank falan vardı. Evet, helikopterler geldi. Roket atan helikopterler bize saldırıyor. Ağırlar siz kimsiniz lan? Evet, bizim ordumuz bayağı güçlendi bu arada arkadaşlar. Ben kameramanları tutuyorum. Aha! Bak bunu ben de hatırlayamadım. Helal be. Bizim savaş makinesi geldi oğlum. Bizim savaş makinesi geldi. İşini bitirdi onun. Oğlum bu çok güçlü bir şey ya. Vallahi bu çok güçlü bir şey. Ne oluyor? Aha! Bizim kameraman helikopterlere saldırıyor tuvaletler. Bak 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 bak. İşlerini bitirmemiz lazım oğlum onun. Savaş makinesi saldır oğlum. Saldır oğlum. Burada bir şey geliyordu arkadaşlar. Kuru kafalı bir şey geliyordu. Evet, hatırladık. Hatırladık. Bak zehir atıyordu. Evet, bize zehir atıyordu. Bizim tankın işini bitirdi orada. Tankın işini bitirdi. Ama var ya, bir tekme yersin. Bir lazeri de yersin. Lazer mi artık atıyoruz, top mu atıyoruz bilmiyorum ama bizim savaş makinesi daha kimseye yenilmedi arkadaşlar. Savaş makinesini, bu savaş makinemizi daha yenen kimse çıkmadı. Evet, 55. bölüm bu şekildeydi. 56. bölüme geliyoruz şimdi. Bakalım 56. bölümde neler olacak. Aha, 56. bölümde arkadaşlar bizim kameramanlar, lan ne yapıyorsun? Kötü kötü hareketler yapmayın. Aha, bıçakladı onu valla. Lan lan. Oha. Televizyon arkaya döndü TV Man, helal olsun sana. Evet, okey okey. Ne oluyor? Aa, bizim tank patlamıştı 55. bölümde. Onun alarmı geldi şu anda arkadaşlar. Aa, bizim komutan çıktı. Hemen spamlandı oraya. Vallahi hemen spamlandı oraya. Ne oluyor lan? Kameraman yanıyorsun. Aman aman aman. Bir şey geliyor arkadaşlar. Bir şey geliyor. Aa, Speaker TV Man mı artık? Speaker Man geldi arkadaşlar. Onların uzun zamandır gözükmeyen speaker savaş makinesi. Ben de diyordum arkadaşlar, yemin ediyorum size diyecektim, bu savaş makinesi kırmızı olan nerede diyecektim. Aha, geldi gene lanet olası. Lan bırak lan bizi. Kameramanların ki nerede arkadaşlar? Kameramanların ki yok. Evet, olaylar iyice kızıştı arkadaşlar. Bizimkiler kameramanlar normal skibidi tuvaletleri kötü kötü hareketler yapsalar da arkadaşlar ne oldu? Bizim 55. bölümdeki tankımıza saldırı olmuştu. Tank patlamıştı. Bizim komutan, buradaki komutan oraya gider gitmez buraya saldırı geldi. Bu bir tuzak olabilir. Bu bir tuzak olabilir. İleriki bölümde arkadaşlar bu Speakerman'le bizim savaş makinesinin kapışmasını bekliyorum. O kapışmayı da heyecanla bekliyorum bu arada. İnşallah olur. Sizler bir sonraki bölümde ne olup ne olmayacağını da tahminlerde yazabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Heyecanlı gidiyor ya.